Haydi gelin, bugün sizi Rusya'da pek kimsenin bilmediği bir yere götüreyim. Moskova'nın sadece iki yüz kilometre doğusunda, dünya basınında neredeyse hiç konuşulmayan, yetkililerinse hakkında tek kelime etmediği yasak bir bölge, Sovyetler zamanından beri adı gerçek X dosyasına çıkan bu yerin adı M Anomalisi. Bölgeyi araştıran bazı Rus bilim insanları orası için ne diyor biliyor musunuz? Dünyanın en sessiz karanlık noktası. Sadece bu tanım bile insanın kanını dondurmaya yetiyor, değil mi? Gelin bakalım neden böyle diyorlarmış. Peki, nedir bu bölgeyi bu kadar gizemli yapan? Yani neler oluyor orada? Şöyle bir listeye bakalım isterseniz. Zamanın adeta büküldüğü anlar, pusulaların aklını yitirmesi, içeri girip bir daha asla geri dönmeyen araştırma ekipleri, geceleri yerden fışkıran tuhaf ışıklar ve tabii ki hepsinin üstünü örten o kalın mı kalın askeri gizlilik perdesi.
Her şeyin başladığı yere, ta Sovyetler zamanına geri dönelim şimdi. Hikaye bölgeye giden ilk ekiplerle başlıyor. Aslında her şey çok sıradan, rutin bir görev gibi görünüyordu başta ama olaylar hiç de beklendiği gibi gelişmedi.
Takvimler bin dokuz yüz altmışları gösteriyor. Bundan altmış küsür yıl önce yani. Sovyet jeologlardan oluşan bir ekip bölgede gayet rutin, sıradan araştırmalar yapıyor. Ama sonra bir gariplik fark ediyorlar. Hatta bir gariplikten de öte bir şeylerin çok ama çok yanlış gittiğini anlıyorlar. Peki neydi bu yanlış giden şeyler? Düşünün, pusulanız var, size kuzeyi göstermesi lazım ama o tam tersini yüz seksen derece sapıp güneyi gösteriyor. Kayıt cihazlarınız durup dururken susuyor. Zamanı ölçen aletleriniz birbiriyle çelişmeye başlıyor. Bir senkronizasyon kaybı var. Tabii ki bu raporların hepsi anında mühürlenip arşive kaldırıldı. Kimsenin duymaması gerekiyordu.
Ve yıllar sonra Sovyetler Birliği dağılınca arşivlerden bazı belgeler sızdırıldı. İşte o zaman bölgenin resmi, gizli bir kod adı olduğu ortaya çıktı. M Anomalnaya Zona. Yani bildiğimiz adıyla M Anomali Bölgesi. Bu ne demek biliyor musunuz? Devlet en başından beri orada garip bir şeyler döndüğünü biliyordu ve bunu bilerek saklıyordu.
Şimdiye kadar aletlerin, cihazların anlattıklarına baktık. Ama şimdi işin en tekinsiz kısmına geliyoruz. Orada bulunan insanların yaşadıklarına, bizzat tanık oldukları olaylara. Yıl bin dokuz yüz doksan iki, Sovyetler yeni dağılmış, ortalık biraz daha serbest, bölgenin sırlarını merak eden bağımsız bir araştırmacı ekibiyle birlikte ormanın derinliklerine dalıyor ve sonra bir anda ortadan kayboluyor. Bildiğiniz buharlaşıyor sanki. Ekip arkadaşları deli gibi onu arıyor, tam yirmi dakika boyunca.
Ama asıl olay onu bulduklarında başlıyor. Adama soruyorlar, neredeydin, yirmi dakikadır kayıpsın diyorlar. Ama adamın kolundaki saate bir bakıyorlar ki saat tam üç saat geri kalmış. Yani dış dünya için üç saat geçerken onun için sadece yirmi dakika geçmiş. Sanki zaman onun için yavaşlamış ya da durmuş. Yetmezmiş gibi yanındaki kameradaki bütün kayıtlarda tamamen çöp olmuş, bozulmuş.
Peki bu adam ne hissettiğini nasıl anlatmış biliyor musunuz? Kayıtlara geçen tek bir cümle var. Sanki dünya bir anlığına durdu. İşte bu ifade yaşanan o gerçeküstü deneyimi her şeyden daha iyi anlatıyor ve gizemi iyice körüklüyor.
Bölgedeki tek tuhaflık zamanla ilgili de değil. Bir de ışıklar var. Yakındaki köylerde yaşayan insanlar yıllardır aynı şeyi anlatıyorlar. Geceleri topraktan gökyüzüne doğru fışkıran mavi ve mor renkli tuhaf ışık patlamaları.
E haliyle bilim insanları da bu işe bir el atıyor. Nedir bu ışıklar diye araştırıyorlar ama bildikleri hiçbir açıklama uymuyor. Bakın, bölgede volkan yok. Bu tür bir reaksiyona sebep olabilecek özel mineral yatakları da yok. E, bildiğimiz şimşek gibi, aurora gibi atmosferik olaylara da hiç benzemiyor. E, o zaman geriye ne kalıyor? Belki de yerin altında bizim henüz bilmediğimiz, tanımlayamadığımız bir enerji kaynağı var.
Şimdi anlatacağım olay ise belki de M anomalisinin en karanlık, en trajik hikayesi. Ve muhtemelen bölgenin bugün neden kilit altında tutulduğunun da en net cevabı.
Yıl iki bin dört. Genç, maceraperest, hevesli beş amatör araştırmacı. Bütün resmi uyarıları, anlatılan korku hikayelerini bir kenara atıp biz bu gizemi çözeriz diyerek M bölgesinin tam kalbine doğru yola çıkıyorlar.
Giden beş kişiydi. Ama dönenler sadece üç kişiydi. Kalan iki kişiye ne oldu? Hiçbir şey, hiçbir iz yok. Ne bir eşya, ne bir ipucu. Sanki yer yarıldı da içine girdiler.
Peki o üç kişi ne anlattı? Onu tam olarak bilemiyoruz çünkü verdikleri ifadeler anında çok gizli damgası yedi ve kilit altına alındı. Ama dışarıya sızan tek bir tüyler ürpertici detay var. Hayatta kalanlardan biri arkadaşlarının kaybolmasından hemen önce ışığın içinden gelen bir ses duyduğunu iddia etmiş.
Peki tüm bunlar yaşanırken, insanlar kaybolurken, garip olaylar rapor edilirken devlet ne yaptı dersiniz? Bir açıklama, bir soruşturma? Hayır. Tek yaptıkları şey bölgenin etrafına tel örgü çekip girişi tamamen yasaklamak oldu.
İşte bugün bölgenin son durumu bu. Resmi askeri haritalarda adı M Kod on üç. Anlamı kesinlikle yasak bölge. Sivillerin girmesi katiyen yasak. Neden mi? Hükümet bu konuda tek bir kelime bile etmedi, etmiyor.
Peki elimizdeki tüm bu tuhaf parçaları birleştirmeye çalıştığımızda ortaya ne çıkıyor? Gelin bu gizemi açıklamaya çalışan üç büyük teoriye birlikte bakalım.
Şimdi masada üç tane ana teori var. Birincisi en bilimsel olanı diyelim, jeomanyetik çökme. Yani diyor ki burası dünyanın manyetik alanının doğal olarak zayıf olduğu bir nokta. E bu da pusulaların sapıtmasını, cihazların bozulmasını gayet güzel açıklıyor. İkinci teori biraz daha komplocu. Sovyet deneyi. Bu teoriye göre burası Soğuk Savaş'tan kalma gizli bir silah ya da enerji deneyi alanı. Askeri gizliliği, o garip enerji patlamalarını düşününce bu da akla yatkın geliyor, değil mi? Gelelim üçüncü ve en uçuk teoriye. Paranormal portal. Diğer iki teori zaman kaymalarını, kaybolan insanları, o ışıktan gelen sesleri açıklayamayınca işte bu teori devreye giriyor. Diyor ki burası belki de başka bir boyuta açılan bir kapı, bir zaman alanı.
Sonuç, sonuç şu ki N anomalisinin gizemi hala çözülebilmiş değil. Pusulaları çıldırtan, zamanı eğip büken, hatta insanları yutan bu yerin sırrı ne? Basit bir doğa olayı mı? Üstü örtülen tehlikeli bir devlet sırrı mı? Yoksa aklımızın, hayal gücümüzün sınırlarını zorlayan bambaşka bir şey mi? Belki de cevap hala o karanlık ormanın derinliklerinde bir yerlerde bizi bekliyor.